Teşekkürler Sayın Acarer. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Bilişim ve İnternet Araştırma Komisyonu Başkanı ve Adana Milletvekili Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar'ı davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Bilgi Teknolojileri ve İletişimin çok değerli başkanı, Telekomünikasyon İletişim Başkanı ve İnternet Kurulu'nun değerli başkanları, Aile ve Sosyal Politikanın değerli Genel Müdürü, Emniyet Genel Müdürü'nün değerli Daire Başkanı, ilgili kurumların değerli temsilcileri, Türkiye'nin dört bir yanından böyle bir gönül seferberliği için buraya kadar teşrif eden değerli kardeşlerim, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok önemli bir toplantının açılışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Bilişim ve İnternet Araştırma Komisyonu'nu temsilen burada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Öncelikle BTK'yı ve TİB'i gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Çok önemli bir konuya, çok önemli bir toplantıyla katkıda bulunuyorlar. Değerli dostlar, hayatımıza giren her şey bizi bir nebze etkiler. Ama bazı şeyler vardır ki o hayatımızı bütünüyle etkiler. Aşktan bahsetmeyeceğim. İnternet hayatımıza girdiği andan itibaren hayatımızı adeta yeniden şekillendiren bir araç. Tabii bundan 5 yıl önce bunu konuşamazdık. 10 yıl önce hiç konuşamazdık. Çünkü internet hayatımızın çok küçük bir kısmını ilgilendiriyordu. Çok küçük bir detaydı belki. Ama bugün detay olmanın ötesinde ülkelerin ekonomisini, güvenliğini, uluslararası ilişkilerini, bireylerin birbiriyle ilişkilerini, iletişimini bütünüyle etkileyen bir araç haline geldi. Tabii sizlere çok rakamlar vermek istemem. Ama internetle ilgili yaklaşık 2 aydır birçok toplantıya gidiyorum ve gittiğim her toplantıda yeni yeni rakamlar duyuyorum. Sayın Acarer'i her dinlediğim zaman bir önceki söylediği rakamları revize ettiğini görüyorum. Ben de bugün yaptığım konuşmayı yarın yapacak olsam o rakamları yeniden gözden geçirmem gerektiğini hissediyorum. Çünkü artık internette aylık, haftalık, günlük rakamları bırakın, anlık rakamlar vermek durumundasınız. Yani bugün girilen elektronik posta sayısını yarın yeniden revize etmek durumundasınız. İnternet bu kadar kuşatıcı bir alan.
Şöyle bir araştırma yapılmış. 50 milyon izleyiciye ulaşmak için radyo için 38 yıl gerekiyormuş. Yani bir radyo yayını 38 yıl sonra böyle aynı performansla çalışırsa 50 milyon dinleyiciye ulaşıyor. Televizyon 13 yıl sonra 50 milyon izleyiciye ulaşıyor. İnternete baktığınız zaman bu yıl sayısı 4'e iniyor. 4 yılda 50 milyon takipçiye ulaşıyor. Ama mobil internete baktığınız zaman bu süre 2 yıla iniyor. Ama Facebook'un geçenlerde yayınlanan bir raporuna baktım. Son bir yıl içerisinde yeni 100 milyon takipçiye ulaşmak için sadece 9 ay gerekmiş. İnternet bir yönüyle baktığınız zaman sizin bilgi çağında olduğunuzu hissettiriyor size. Ben, bilenler biliyor, tıp profesörüyüm. Dahiliye ve endokrin alanında uzmanlığım var. 90'lı yıllarda Ankara Hastanesi'nde ihtisas yaparken bazı yayınlara ihtiyacım olurdu. Yükseköğretim Kurumu'nun kütüphanesine giderdim. Otobüsle giderdik. Saatlerce beklerdik. Orada hatta doktorluğumuzun da verdiği avantajla onların hastalarına vesaire falan bakardım, oradaki memurların. Ve o katkıyı da göz ardı etmeksizin ifade ediyorum. Bir bilgiye erişmek için en az 10 gün gerekirdi. Yani hatta o bir takım bilgilerin de olmadığını 10 gün sonra falan öğrenirdiniz. Yani yayınların adresini falan verirsiniz. 10 gün sonra yayın çıkar, size fotokopi olarak onu size takdim ederlerdi. Doktorluğun verdiği avantajla tam 10 günde. Peki bu 10 günde elde ettiğimiz bilgiyi bugün ne kadar zamanda elde ediyor olabiliriz? 10 saniyede. Bakın, 15 yıl önce, 20 yıl önce 10 günde elde ettiğimiz bilgiyi bugün 10 saniyede elde ediyoruz. Bu kötü bir şey mi? Hayır, çok iyi bir şey. Bu anlamda 21. yüzyıla bilgi çağı deniyor. Ama 21. yüzyıla geçenlerde bir toplantıda ifade ettim. Ben bir de ilgi çağı diyorum. Artık eskiden Descartes düşünüyorum o halde varım diyordu. Şimdi gençlere bakıyorum, görünüyorum o halde varım diyor. Her şeyi ulu orta teşhir ediyoruz. İşte şuradayız, fotoğrafımız var. Ben de sosyal paylaşım sitelerini kullanıyorum. Çünkü nihayetinde yaptığımız işlerin kamuoyu tarafından benimsenmesini veya kamuoyuna duyurulmasını amaçlıyoruz. Bu anlamda baktığınız zaman, sosyal paylaşım siteleri cephesinden baktığınız zaman 21. yüzyıl ilgi çağı. Yani artık ben de buradayım, lütfen benimle de ilgilenin anlamında ifade ediyorum. İlgi çağı.
Bu iyi mi kötü mü? Bir yönüyle baktığınız zaman iyi. Bir yönüyle baktığınız zaman kötü. Hangi cepheden baktığınıza bağlı. İyi tarafından baktığınız zaman çok iyi. Hatta Bilişim ve İnternet Araştırma Komisyonu yaklaşık 2 ayı birazcık geçkin bir süredir çalışıyor. İnterneti fırsat penceresinden baktığınız zaman çok büyük bir fırsat. Ama risk penceresinden baktığınız zaman da çok ciddi bir risk olarak da adlandırıyoruz. Ana temamız da bu. Ve komisyon olarak internetin sağladığı fırsatların artırılmasını, barındırdığı risklerin de azaltılmasını amaçlıyoruz. Böyle bir çaba içerisindeyiz. Ve bunlara baktığınız zaman bir özgürlük çıkıyor karşımıza. İnternet benimdir, özgür olmam gerekir. Ama bir de güvenlik çıkıyor. Özellikle ebeveynseniz, eğitiminden veyahut da geleceğinden sorumlu olduğunu düşündüğünüz insanlar var ise, bu sadece ebeveyn olmanıza gerekmez. Bir öğretmen de öyledir. İşte Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın değerli genel müdürü burada. Bir sevgi evinde veya bir yetiştirme yurdunda bir eğitmenseniz nihayetinde bir sorumluluk alanınız var. O anlamda baktığınız zaman güvenlik son derece önemli. Yani yeni yerimizi teslim edeceğimiz nesillerin daha güvenli bir ortamda büyümesini sağlıyoruz. Ve işin enteresan tarafı, bir sokağın güvenliğiyle ilgili veya trafiğe çıktığınız zaman o trafikte seyir halinde olduğunuz yolun güvenli olduğu ile ilgili aşağı yukarı bir kanaate sahip iken, İnternette bu anlamda güvenlikle ilgili çok ciddi bir takım risklerle, hem de bilmediğiniz, tahmin etmediğiniz, tahmin edemeyeceğiniz bir takım risklerle karşı karşıya olduğunuzu görüyorsunuz. Bunun çok basit bir sebebi var. Geçenlerde bununla ilgili İstanbul'da Teknoloji Bağımlılığı Kongresi yapılmıştı. Bir değerli hocam, kendine mi aittir bilmem ama bir tanımlamadan bahsetti. İnsanları üçe ayırmışlar. 95'ten sonra doğanları dijital yerli, 95'ten önce doğanları dijital göçmen, bir de zinhar internete, klavyeye dokunmam diyenleri dijital dinozor diye sınıflandırmışlar. Şimdi bakıyorsunuz, ben acizane dijital göçmen sayılırım ama bir alet edevat aldığım zaman evimdeki dijital yerlilere müracaat ediyorum. O uzun prospektüse benzer kullanma kılavuzlarını okumak yerine kızım gel, oğlum gel, şunu hemen bir bak bakalım, şunun ayarı nasıl oluyor, şu fotoğrafı nasıl yüklüyorsun, işte SMS'i nasıl gönderiyorsun falan diye onlardan istifade ediyorum.
Ama baktığınız zaman eskiden kuşaklar çatışmasından bahsedilirdi. Yani onlu yılların her birine bir kuşak deniyor biliyorsunuz. O 10 yıldan daha uzun kuşaklar devreye girdiği zaman, burada eğitici hocalarımız da var, o kuşak çatışmasından bahsedilirdi. Yani zevkler farklı, anlayışlar farklı, yaklaşımlar farklı, tepkiler farklı. İşte o kuşak çatışması denirdi. Ama internette baktığınız zaman o kuşak çatışmasını belki yeni bir tanımlamayla tanımlamak gerekiyor. Yani artık aynı evde dijital dinozor dediğiniz klavyeye elini dokunduğu zaman sanki kendisini çarpacakmış gibi bir algı içerisinde olan kişiyle her şeyini artık elektronik ortamda yaşamaya alışmış bir dijital yerlinin olduğunu düşünüyorsunuz. Geçen benim 3 yaşında bir torunum var. Kızım bahsediyor. Torunum eline küçük akıllı telefon almış. Babasına ve annesine Fahri Bey ne yediniz filan diye o şeyde lokantada gördüğü şeyi taklit ediyor. Şimdi böyle bir dünyada yaşıyoruz ve gerçekten işin zorluğunu ifade babında söylüyorum. Eğitmek zordur. Yani özellikle erişkin kendisinin bir şey olduğunu düşünen insanları eğitmenin gerçekten zor olduğunu kabul etmemiz lazım. İşte o dijital dinozorları belki de eğitmek gerekiyor. Dijital dinozor ifadesini de ben aşağılama amacında söylemiyorum. Yani herhangi bir alet, edevat veya algıyı anlayamama anlamında ifade ediyorum. Onları mutlaka eğitmek gerekiyor. İşte o yüzden bu toplantı son derece önemli gerçekten. Önemi şurada. Geçenlerde bir çocuk meclisinden üyeler geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin çocuk üyeleriymiş. İnternetle ilgili beni de çağırdı ilgili arkadaşım. Bir şey anlatmam lazım. Sağlık Komisyonu'nda bir toplantı. İnternetle ilgili bir tanımlama vermem gerekiyor. Bir arkadaşa bir şey anlatacağım. Dedim ki bak, internet aslında şu suya benzer. Nasıl dediler? Şimdi dedim suyu içersek nasıl susadık içiyoruz değil mi? Gayet güzel. Ama suyu şu üstüme döktüğüm zaman bir ürperme olur. O zaman yani bu suya zararlı diyebilir misin? Hayır, yani kendi hatam falan. Peki bu su aslında bazen denizde azgın dalgalar haline gelebiliyor. Dün İskenderun'da 6 tane yavrumuz maalesef hayatını kaybetti. Muhtemelen çok ciddi akıntının olduğu bir yerde ve yüzmesi de çok iyi olmayan herhalde gençlerde 14 ila 17 yaş arasında yüreğimiz burkuldu. O suya girdi. Çocuklar yüzme bilseydi veyahut da o akıntıyı ilgili arkadaş keşfedip o akıntının olduğu yere çocuklar sokmasaydı belki çocuklar boğulmayacaktı. O azgın suyun içine girdiği zaman Uygun tedbirler de almadığı vakit o zaman gerçekten boğulabiliyor. Ben interneti birazcık buna benzetiyorum gerçekten. O yüzden bunu bizim topluma çok net bir şekilde anlatmamız lazım. Artık değerli arkadaşlar şöyle bir dünya yok. Ya bu internetten uzak durmak lazım. Hayır. İnternet zaten sizin hayatınızın içinde. Yani sudan nasıl uzak duramıyorsanız artık internetten de uzak durmak mümkün değil. Artık her kurum kendi politikalarını, stratejilerini geliştirirken mutlaka o elektronik sistem veya internetin sağladığı avantaj ve dezavantajları hesap etmek durumunda. Artık ben internetten bağımsızım, ben artık sadece kağıt olan bir dünyada yaşıyorum, kendimi tamamen güvende hissedeceğim falan, böyle bir dünya yok arkadaşlar. O zaman böyle bir dünya yoksa o zaman bizim mutlaka bunu çok net bir şekilde anlatmamız lazım. Türkiye'nin dört bir yanından bu kadar insanın binlerce lira masrafa girerek böyle bir eğitim almasının ülkeye milyarlarca dolarlık, dolarlık diyorum çünkü uluslararası bir dünyada yaşıyoruz, bir kazanım sağlayacağını umut ediyorum. En önemlisi gelecek nesillerin çok önemli bir şekilde yetişmesine imkan tanıyacak faaliyetlerde bulunmasının gerektiğini düşünüyorum. Ama burada değerli dostlar, ben Adana milletvekiliyim. Aşağı yukarı her hafta Adana'ya giden birisiyim. Adana'dan gelen arkadaşlarımı bir görmek istiyorum. Kim geldi Adana'dan? Şimdi bu arkadaşları böyle iyice gözüm bir ısırsın. Sonra bunlarla Adana'da mutlaka daha yakın görüşeceğiz. Ama sadece Adana değil, Türkiye'nin her yerinde mutlaka, her yerde görüşelim. Şimdi burada mutlaka bizim şehrimizde değerli arkadaşlar, ilgili aktörleri mutlaka işin içine çekmemiz lazım. Bakın şöyle bir toplantı. Burada işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen ben geliyorum. BTK Başkanı, TİP Başkanı, Aile Sosyal Politikalar Genel Müdürü, Emniyete Asayiş Daire Başkanı falan. Bunlar gelmese böyle bir toplantıyı biz bu kadar etkili yapamayız. Yapmamız mümkün değil. O halde bizim kendi illerimizde mutlaka ilimizin valisinden başlayarak belediye başkanlarını, ilgili yöneticileri, kendi kurum müdürlerimizi, öğretmenlerimizi bu işin içine muhakkak surette çekmemiz lazım. Bunu gelecek adına yapmak lazım ve bunu bir bürokratik toplantı havasında da yapmamak lazım. Çünkü insanları eğitebildiğiniz ortamlar sadece o bürokratik bu nevi toplantılar değil. Bazen bir küçük telefon görüşmesi, bazen küçücük bir anekdot, bazen küçücük bir adım atmak, küçük köprüler oluşturmak son derece önemli. Artık ailede neredeyse bir kompartımana benzeyen bir trenin varlığını görüyoruz. Yani herkes akşam evine gelince Kendi odasında izlediğimiz diziler farklı, televizyondaki etkinliklerimiz farklı, bilgisayarda girdiğimiz siteler farklı, anlayışımız farklı. Yani sadece mutfakta bir araya gelip daha sonra mutfaktan sonra kendi özgür, tırnak içinde söylüyorum, kompartmanlarına dağılan insanlar pozisyondayız. İşte o kompartman halindeki insanlara küçük küçük köprüler oluşturmak lazım. Yani o kuşakların dijital dinozor, göçmen ve yerliler arasında küçük köprüler oluşturmamız lazım. Bu da çok gayret sarf etmemiz ve o gayretimizi sürekli tekrarlamamız gereken ortamlar olduğunu da herhalde hatırlatmama gerek yok. O yüzden ben Adana'da bu arkadaşlarımızla ki güvenli internet eğitim sertifikası da verilecekmiş, başkanımızdan da o bilgiyi aldım. O arkadaşlarımız o sertifikayı duvarlarına assınlar ama o sertifikayı duvara asmanın maharet olmadığını, asıl ben artık güvenli interneti biliyorum, ben dijital okur yazarlık anlamında artık bir siteyi sık kullananlara ekleyebiliyorum. Bir bilgiyi elde ettiğim zaman bir başka bilgiyle doğrulatabiliyorum. Çocuğumla aynı ortamda oturabiliyorum. Aynı ortamı konuşabiliyorum. Çocuğumla zaman zaman internet üzerinde temel konularda da olsa görüşebiliyorum. Artık çocuğum beni gördüğü zaman bilgisayarını saklamak zorunda kalmıyor. Bir sitede beraberce surf yapabiliyoruz diyebilmeli. Bunu yapabilmemiz lazım. Bunu yapabilirsek asıl başarılı olacağız. Asıl sertifikanın da ve tarihe bizi altın harflerle yazdıracak sertifikanın da o olduğunu düşünüyorum. Ben bu toplantıyı tertip ettiği için BTK ve TİB'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılara ve kurum temsilcilerine de saygılarımı sunuyor, başarılar diliyorum.